Ay Süha ne yapıyorsun? Trafik canavarı oldun.
Oldum Mehpare. <laughs> Bütün arabaları parçalamak istiyorum.
Ay! Ay! Şuradan sağ salim bir kurtulsaydık.
Korkma Mehpare. 3 yaşından beri kullanıyorum. Çarpışan da kompedanıyım.
Yavaş lan Suha. Bak inip kavga etmeyin bak ha.
Bu bir oyun dostum Korkut, bu bir oyun.
Ben trafikte oyun oyun anlamam Suha. Benim arabama kimse çarpmayacak. Ben trafikte babamı bile tanımam.
Ay!
Ben de Korkut. Babanı bile tanımıyorum Korkut.
Babamı ne yapacaksın lan Jale?
Şikayet edeceğim çok hızlı kullanıyor diye.
Lan maksus mu yapıyorsun lan Jale? Ben bizim arabamıza kimse çarpmasın diye ne manevralar alıyorum sen anlamıyorsun lan. Önüne baksana ulan davar. Şşt, terbiyeli konuş. Konuşmazsam ne olur lan? Ne yaparsın lan konuşmazsan he? Ne yaparsın lan konuşmazsan?
Eyvah! Polis geliyor.